Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte BADLAND'da devam ediyoruz. Evet. Sabahın köründe kalktım. BADLAND'da devam ediyoruz. Yalnız arkadaşlar burada başka bir yer nerede mi var? Hemen burada kalmışım. Doğru. Uzun süredir oynamadığım için. Hadi geç. Evet. Burada kalmışız. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Şuradan. Ah. Hayır, öldüm be. <clears throat> Neyse. Sesimi düzeltmem artık lazım. Ah. Ha. Ha. O çok zor ya. Kafam çok karıştı orada. Yukarı yukarı yukarı. Aa, tek kişi geçtim. Bir dakika. Tamam, şuraya geçtik. Ağır çekim. Oha. Ne oluyor? Oha. Arkadaşlar baksanıza. Evet, çok güzel iniyoruz. İşte bu. Geçtim. Abi bu nasıl bir şey? Abi buradan nasıl geçeceğim? Aa, geçtim lan. Bayağı geçiliyormuş. Aa, orada, orası nasıl geçilecek? Geçtim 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 geçtim. Yürü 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 yürü. Oo, çok hızlandım, çok hızlandım. Aa. <laughs> Çok güzel ilerledik. Bir daha. <laughs> Çok güzel gidiyor. Abo.
Hayır. Kalkamıyorum artık. O kadar ağırlaştı ki arkadaşlar. Olamaz. Aa. Hesaplamam lazım ama çok zor arkadaşlar. Çok hızlı attığı için. Aha. Yay. Evet, biraz ağır çekim geldi. Oh my god. Ana. Evet, şuradan hemen ağır çekim gidecek. Haydi bre. Aha. Eee. Eee. Abi. Olmadı ya. Şu arkadaşlık şey, şu şeyleri, şunu almam lazım. Alttakini almam lazım arkadaşlar. Gel. Hadi. Hadi. Ya gelmiyor. Küçültücüyü aldım. Hemen. Hadi. Ha, aldım. Koş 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 koş. İşte bu be. Ya abi ya. Çok zor ya. Gerçekten bayağı zor yani. Gel. Çık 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 çık. Haydi be. Arkadaşlar ben buraya yapayım, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda geçtim. Evet, bölümü de geçtim bu arada. Bölümü de geçtim. Bayağı bir bölüm ilerledik ya. Bayağı hem de. Oo, orada mıydık biz? Küçük küçük. Şuradan gideceğiz sanırım. Oo, çok hızlandık. Çok güzel. Oo, bayağı arkadaşımız oldu. Oh my god. Hadi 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 hadi. İlerle İlerle. Yürü. Aa, bir taraftan oraya, bir taraftan da buraya. Ne yapacağız burada? Ha, o alta şey yapacağız, tamam. Anladım. Aha. Dur dur, bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar birazcık hastayım, o yüzden e, video birazcık kısa olabilir. Kusura bakmayın, özür dilerim. Abi bilmiyorum. Orada öyle kalmanın şeyi ne? Çözümü ne ben anlamadım şu an. Olamaz. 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 Burayı da videoyu kapatmam gerekmesin bence ya. Yani. Daha. Haydi bre be. Arkadaşlar ben buraya geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim. Nedense videoda geçemiyorum. Ama şeyde geçebiliyorum. Yani e, video dışında geçebiliyorum. Anlamadım yani. Ateş etmeyin bana. Ateş etme. Çok büyüdük. Hem sürü hali olarak. Aha. Aa, taşı ittirebiliyoruz. Bu taşı ittirmemize yardım ediyor. Ya bu taş ne yapacak peki? Yarım saattir itiyorum. Aha, işte bu böyle olacak. <laughs> Yarım saattir itiyorum bunun içinmiş.
Şunun üstünden geçelim. Geçemez miyiz ya? Geçilmiyor ki abi. Haydi. Nasıl geçeceğiz ki? Ha işte bu zaman. O zaman oradan geçmemiz lazım. Anladım. Tamam. Zıpla zıpla. Ha, zıpla zıplasana ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.